Zombie Apocalypse.
Hangi rüzgar attı sizi? Uzaylılar hoş geldiniz. Kurcalardı zihnimizi. Uzaylılar hoş geldiniz. Sizi gördük sevindik çok. Karnınız aç mı yoksa tok? Atmosferde ne var ne yok? Uzaylılar hoş geldiniz. Uyruğunuz hangi fasıl? Urbanız bu mudur asıl? Güneşle aranız nasıl? Uzaylılar hoş geldiniz. Merih mi ay mı iliniz? Hangi lisandan diliniz? Sizin de çok mu deliniz? Uzaylılar hoş geldiniz. Ne durumda sizin devlet? Liderlerde var mı hiddet? Zor mu kurulur hükümet? Uzaylılar hoş geldiniz. Adam kayırmak var mıdır? Sağ sol ayırmak var mıdır? Adam kayırmak var mıdır? Uzaylılar hoş geldiniz.